Abdülkadir Selvi, Kılıçdaroğlu'nun nefesi Yavaş'ın ensesinde. Erdoğan açık ara önde. Tüketici Güven Endeksi ile seçim sonuçları arasındaki ilişkiyi yedi Haziran seçimleri sırasında fark ettim. O tarihten bu yana anketlerle birlikte Tüketici Güven Endeksini de takip ediyorum. Tüketici Güven Endeksi son iki ayda yükselişe geçti. Haziran'da yüzde altmış üç nokta dört iken Temmuz ayında yüzde altmış sekiz oldu. Ağustos'ta ise yüzde yetmiş iki nokta ikiye yükseldi. Bu iyi bir gösterge ama yetmez. Aynı şekilde anketlerde AK Parti ve Erdoğan'ın oylarında son iki ayda yükseliş olduğunu gösteriyor. Ama bu iki bin yirmi üç seçimlerinin sonucunu tayin etmeye yeter mi orasını bilemiyorum. Bu yükseliş eğiliminin devam etmesi lazım. En azından zorlu kış koşullarında düşmemeli. Optimar anketi ne diyor? Şimdi sizinle analizi dün akşam saatlerinde tamamlanan Optimar'ın Ağustos ayı anketini paylaşmak istiyorum. Yazımı yetiştirmek için verileri yeni gördüm. Yani sıcağı sıcağına tamamlanmış bir araştırma. Televizyon programlarında gündemi yorumlayan Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar'ın araştırması on iki on beş Ağustos'ta Türkiye genelinde iki bin kişi üzerinde yapılmış. Ekonomi birincilik tahtında. Optimar'ın Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna cevap verenler yüzde altmış dört oranında ekonomi demiş. Onu yüzde dokuz nokta yedi oranında işsizlik takip ediyor. İki veriyi topladığımızda ise ekonomi ve işsizlik yüzde yetmiş üç nokta yediye yükseliyor. Bu sürpriz bir sonuç değil. Uzun bir süredir ekonomi birinci gündem maddesi olma özelliğini koruyor. Ekonomi hayat pahalılığı ve işsizliğin oranı düşmedikçe, açık ara birincilik kürsüsünden inmedikçe seçim sonuçlarını tayin edecek demektir. O nedenle diyorum ki Erdoğan'ın rakibi Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu değil, ekonomi. İktidar iki bin yirmi üç seçimlerinde muhalefetle değil, ekonomiyle yarışacak. Çünkü muhalefet güven vermiyor ama ekonomi halkımızın en önemli gündem maddesi olmaya devam ediyor. Ekonomiyi Suriyeliler takip ediyor. AK Parti iki bin yirmi üç seçimlerine giderken ekonomiyi raya oturtmak ve Suriyeliler konusundaki toplumdaki tepkiyi gidermek zorunda. Hangi parti çözer? Bunca sorun varken halkımızın muhalefet partileri bunu çözer dememesini Altılı Masa'nın liderleri iyi değerlendirmeli. Ekonomi birinci sorun çıkarken halkımıza bu sorunu kim çözer denildiğinde AK Parti diyorsa altı liderin biz topluma neden güven veremiyoruz diye düşünmesi lazım. Bu sorunları hangi parti çözer diye sorulduğunda ankete katılanların yüzde otuz iki nokta biri AK Parti diyor. Neden AK Parti diye sorduğunuzda ise ankete katılanlar çözüm odaklı yanıtını veriyor. C H P çözer diyenlerin oranı ise yüzde yirmi bir nokta birde kalıyor. C H P'nin oy oranı yüzde yirmi beş olarak anıldığında demek ki her beş C H P'liden biri bizim parti bu sorunları çözer diye düşünmüyor. H D P diyenlerin oranı yüzde sekiz nokta iki olurken M H P diyenler yüzde yedi nokta yedi. İyi Parti çözer diyenlerse yüzde yedi nokta altı çıkıyor. Küçük partilerse çözüm odaklı olarak görülmüyor. En beğenilen siyasetçi. En beğenilen siyasetçi anketinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açık ara birinciliğini sürdürüyor.
Erdoğan diyenlerin oranı yüzde otuz nokta sekiz olurken Mansur Yavaş'ı işaret edenlerin oranı yüzde on üç nokta altı çıkıyor. Onu yüzde on nokta beş ile Kemal Kılıçdaroğlu takip ediyor. Kılıçdaroğlu yükselirken Ekrem İmamoğlu ise yüzde üç nokta altı ile yedinci sıraya gerilemiş durumda. Hangi parti birinci? Optimar bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz diye de sormuş. Ankete katılanların yüzde otuz yedi nokta ikisi AK Parti diyor. C H P diyenlerin oranı ise yüzde yirmi altı çıkıyor. Onu yüzde onla İYİ Parti, yüzde dokuz nokta dokuzla H D P takip ediyor. M H P'ye ise yüzde dokuz nokta beş oranında oy çıkıyor. İYİ Parti konusundaki çekincemi hatırlatmama gerek yok. İYİ Parti'yi bu oranın üstünde bekliyorum. Çünkü partilerin durumu ise bir salıncak gibi. Bir ay önce Zafer Partisi yükselişteydi. Bu kez yeniden Refah Partisi yüzde bir nokta beşle altıncı sıraya yükselmiş durumda. Onu aynı oranla Zafer Partisi takip ediyor. Deva Partisi yüzde bir, Saadet Partisi ise yüzde sıfır nokta yedi çıkarken Davutoğlu'nun partisi yüzde sıfır nokta altı oranında çıkıyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kim önde? Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise Erdoğan yüzde otuz altı nokta kırk sekiz ile birinci sırada gelirken onu yüzde on dört nokta altı ile Mansur Yavaş takip ediyor. İYİ Partili Buğra Kavuncu'nun önerisi yeni olduğu için ankete yansımamış ama Yavaş oyunu biraz daha artırarak ikinciliğini sürdürüyor. Kılıçdaroğlu'nun nefesi ise Yavaş'ın ensesinde. Üçüncü sıraya yerleşen Kemal Kılıçdaroğlu diyenlerin oranı yüzde on dört nokta elli yedi çıkarken Ekrem İmamoğlu yedinci sıraya kadar gerilemiş durumda. İmamoğlu diyenlerin oranı üç nokta yetmiş üç çıkıyor. Dördüncü sırada yüzde dokuz nokta elli iki ile Demirtaş, beşinci sırada ise yüzde sekiz nokta otuzda Devlet Bahçeli geliyor. Onu yedi nokta altmış iki oranıyla Meral Akşener takip ediyor. Devlet Bahçeli Cumhurbaşkanı adayı değil. Akşener ise Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını sık sık deklare etmesine rağmen partilileri onları iyi bir yere taşıyor. Abdülkadir Selvi.
Ersin Çelik. Eylül kapıda, masa yavaş yavaş ısınıyor. Altılı Masa'nın altıncı toplantısından sonra yapılan ortak açıklamadaki ortak Cumhurbaşkanı adayımız ifadesi dikkat çekti. Seçimlere dokuz ay kala henüz aday belirlemeyen muhalefetin ortak isim üzerinde mutabık olduğu vurgulanmış oldu. Fakat kim olacağı ya da kimin olması gerektiği soruları havada duruyor. C H P kurumsal olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu ilan etti. Masanın diğer üyelerinin hiç yorum yapmaması, onların da Kılıçdaroğlu isminde uzlaştığı şeklinde yorumlanırken İYİ Parti cephesi Mansur Yavaş ismini ortaya attı. Ümit Özdağ'ın aylar önce Altılı Masa'ya yaptığı Mansur Savaş'a aday gösterin çağrısı İYİ Parti'ye de sıçradı. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı için sahada en çok duyduğumuz isim Mansur Yavaş dedi. İbreler yeniden Yavaş'a dönünce C H P'den tepkiler yükseldi. Gürsel Tekin, Buğra Ekinci'ye siyasi ayar verircesine şu açıklamayı yaptı. Bir siyasi partinin il başkanı bir başka siyasi partiden kimin aday olacağını tarif ediyorsa bu çok büyük bir nezaketsizliktir. Ben Meral Hanım'a başbakanlık yakışmaz, aslında Koray Aydın'a yakışır diyebilir miyim?
Gürsel Tekin'in sözlerinden C H P ile Meral Akşener arasında başbakan olma mutabakatı yapıldığı anlamı da çıkıyor. Lakin şunun altını çizmek gerekiyor. İYİ Parti'de Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istemeyen ve çeşitli sebeplerle bunu ifade eden bir kanat var. Kısa süre önce yine İYİ Partili Halil İbrahim Oral, Kılıçdaroğlu için Alevi kimliği Sünniler için endişe verici ifadelerini kullanmıştı. İsmail Saymaz'ın İYİ Parti'nin ağır topu diyerek ismini vermeden köşesinde röportajını yayınladığı başka bir İYİ Partili ise Haziran ayında şunları söylemişti. Partimize sürekli ziyaretçi geliyor. O mu aday olacak diye bize soruyorlar. Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamayız algısı oluşmuş. Farklı düşünen bir kişi yok. İYİ Parti tabanının tepkilerini ise sosyal medyadan gözlemleyebiliyoruz. Kılıçdaroğlu'nun adaylığının geçtiği paylaşımlara çok sert yorumlar yazıyorlar. Altılı Masa ortak adayda mutabık ancak bu isim Meral Akşener olmayacak. Aday masadan olursa İYİ Parti tabanı kaygılı. Masa dışından olursa C H P'de ise taban değil tavan sorunu ortaya çıkacaktır. Tüm parti meclisi Kılıçdaroğlu isminde kenetlendi adeta. Masanın diğer ortaklarının ne düşündükleri ise çok önemsenmiyor. Anlaşılan muhalefet Eylül ayını da bu belirsizlikle geçirmeyi düşünüyor. Ancak Ekim ayına kadar bir netice ortaya konulmazsa kopmalar ve alternatif arayışlara girileceği konuşuluyor. Eşek gibi oy verme ama eşek gibi destekle. Cüneyt Özdemir, C H P ve Altılı Masa'nın aday belirleme sürecini eleştirdiği yayınında aramızdan birini seçeceğiz, siz de eşek gibi gelip bize oy vereceksiniz. Şimdiki düzen bu dedi. Muhalefet kanadı ayağa kalktı, çok kızdılar. Üst üste paylaşımlar yaptılar. Neymiş? Cüneyt Özdemir muhalefete karşı çıkıyormuş. Muhalefet eleştirilemez diye bir kanun mu var? Cüneyt Özdemir iktidarı eleştirdiğinde vay be işte gazetecilik budur diyenler eleştirilen taraf olunca iktidar dururken ne hakla muhalefeti eleştirirsin diye çıkışıyor. Dahası eşek gibi bizi destekleyeceksiniz, başka yolu yok demeye getiriyor. Sosyal medyadan sopa gösteriyorlar. Bu tartışma iyi oldu. Ülkedeki muhalefet faşizmini bir kez daha görmüş olduk. Fransa'dan gelen karizmatik İmamoğlu önerisi. Ekonomist Lawrence Daziano, Fransız gazetesi L'Opinion'da Türkiye'de Erdoğan sonrasına hazırlanmak başlıklı yazısında Amerika ve Avrupa'nın uzun vadeli strateji belirleyerek Türkiye'de muhalefete oy verecek seçmenlere el uzatarak kendilerini Erdoğan sonrası döneme hazırlamanın zamanı geldiğini yazmış. A B D Başkanı Biden'ın Erdoğan'a karşı muhalif liderleri desteklediğimizi açıkça göstermemiz lazım sözlerinin de ötesinde seçmen odaklı bir öneri sunuyor Fransız yazar. A B D ve Avrupa Türkiye'deki seçmene nasıl el uzatacak? Erdoğan'a değil de muhalefete oy vermeleri için neler yapacaklar? Önceki yıllarda TÜSİAD'ın yuvarlak masa toplantılarına da katılan Lawrence Daziano bu soruların yanıtını vermemiş. Ancak altılı masaya bir isim işaret ediyor. O isim ise İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu. Lawrence Daziano'nun övgü dolu şu satırlarını bugün Türkiye'de kimse kaleme almaz. elli bir yaşındaki İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı yarışındaki en karizmatik ve en çok şansı olan muhalefet lideri. Daziano'nun bir de Ayasofya iddiası var. Diyor ki, AK Parti iktidarı Ayasofya'yı camiye dönüştürerek Mustafa Kemal'in mirasını tasfiye etti. Bu da Türk toplumunda artan bir direnişle karşılandı.
Batı basınında yayınlanan deli saçması Türkiye ve Erdoğan karşıtı yazılara alışkınız. Lakin bu yazının satır araları biraz farklı. Tezleri, önermeleri ve tespitleri politik bir zemine oturmasa da altılı masaya burunlarının dibindeki karizmatik lideri işaret ediyor. İmamoğlu algısı Türkiye'de yerlerde sürünüyor oysa, kendi seçmeninin gözünde dahi siyasi mizah figürüne dönmüşken Fransız gazetesinde Erdoğan'a rakip ilan edilmesi her yönüyle çok ilginç. Ekrem İmamoğlu belediye başkanlığından daha çok büyükelçilerle sık görüşmesinin meyvelerini topluyor galiba. Ersin Çelik.